Merhaba arkadaşlar, Ertan kanalı Ertan hepiniz hoş geldiniz. Bugün Coalition oynuyoruz. Yanımda Yunus var, Yunus bağlanamayacak. Hadi öyle konuşacak benimle bugün.
Evet arkadaşlar, Five Nights at Freddy's'in gizemini anlatacağım.
Aynen. Neyse biz oynayalım, o da anlatsın.
Arkadaşlar, Five Nights at Freddy's çoğu kişinin oynadığı bir oyun. Bu robotlar neden lanetlendi ve bizim peşimizde? Oyunun bir hikayesi var. Oyunda biz bir pizzacıda çalışıyoruz. Akşam sabahları robotlar saat 6'ya kadar,
Yunus onun sesini kısarsan çok iyi olur.
tamam. Saat 6'ya kadar biz robotlardan korumaya çalışıyoruz.
Orada niye açmadı hiçbir fikrim yok.
Sabah olunca robotlar çocukları eğlendiriyor.
Bir durun arkadaşlar, sen de bir duruyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir sıkıntı oldu kayıtta.
Evet arkadaşlar, bunlar sabahları çocukları eğlendiriyor. Çocuk akşamları bilinmeyen bir nedenle lanetleniyorlar. Bu robotlar neden lanetleniyor? Robotların gizemi ne? Robotlar nasıl lanetlendi? Niye? Oyunun bir tane ana hikayesi var. Biz şu an bir pizzacıda çalışıyoruz. Orada iş yapıyorduk. Sonra biri bizi kovdu. Patron bizi kovdu. Kovuldu çeki verdi. Ondan sonra patron bizi kovduktan sonra orada 5 tane çocuk kayboluyor. Biz içerideyken 5 tane çocuk kayboluyor. Oyunun aslında kötü karakteri biziz. O 5 tane çocuk kayboluyor ya. Bonnie, Chica, Freddy, Foxy. Bir de Golden Freddy. Birinci oyunun gizemini anlatıyorum ben şu an. Onlar o 5 çocuk. Zaten robotların sesi de çocuk sesine benziyor değil mi Berat?
Evet.
Öyle.
Hop sen devam et. Ben aldım bunu.
Evet. Arkadaşlar. Ondan sonra biz bir tane atılan üzere biz bir hiç neden izleyemediğimiz.
Öldük.
Biz bir tane robotuz. Yaşlı, hiç hareket edemeyen. Öyle bir robotuz.
Robot muyuz biz?
Hı hı. Hareket edemeyen yaşlı dedi. Ama dördüncü oyunda nasıl hareket ediyor? Bizim sorumuz bu. Dördüncü oyunda bizim karakter emekliyor. Bunu unutmayın.
Ha.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. İkinci gecede sakın saat 12'lerde kapılara bakmayın. Arkanıza bakın. Neden? Çünkü arkada bir sürü kişi çıkıyor. Berat. O video
O 10 tane olunca da büyüyormuş. Golden Freddy oluşuyormuş.
neydi?
O arkadakilerden
Aynen. Öyle bir şey sıkıntı var.
Golden Freddy oluşuyormuş. Sonra öldürüyormuş o da. Böyle bir şey varmış. Bir onu biliyorum ben. Başka bir şey bilmiyorum. Nasıl anlatıyor size.
Evet arkadaşlar. Şimdi oyunun bir gerçek hikayesi var. Bu şimdiki anlatacağım gerçek.
Özür dilerim. Sen devam et.
Arkadaşlar şimdiki anlatacağım gerçek. Biz bir tane eğlendirme mekanında çalışıyoruz. Tamam, o eğlendirme mekanında biz şu an iş yapıyoruz. Ondan sonra patron bizi gene kovuyor. Ondan sonra bizim karakter sinirlenip onları vuruyor. İlk önce en son patronu vuruyor. Mutfaktakini vuruyor. Mutfaktaki bu arada Golden Freddy oluyor. O ölmedi çünkü. Muslukları temizleyen ölüyor. Yerleri temizleyen ölüyor. Çekmeceleri temizleyen ölüyor. Ve bir tek patron kalıyor. Sonra patron tam kapıyı kapatırken patronu da vuruyor. Ondan sonra tek mutfaktaki kaldı ve onu danışmanlığa getirdi. Hani polisler falan yakalayacak, yakalamış. Ve onu danışmanlığına gidecekti. Oradaki mutfaktaki adam temizleyen. O da onu çok şaşırtacaktı. Ama nedense bu hiç olmadı. Çünkü mutfaktaki adama bir şeyler olmuş. Çünkü hani bize soran var ya birinci oyunda hello hello why safe. O bu mutfaktaki adam. O ama o arayan o Golden Freddy.
Ah, kendimi öldürdük ya.
O arayan Golden Freddy. Golden Freddy bizi aradığı için o tam ararken siz mutfağın kamerasını açın. Orada Golden Freddy sizi aramış. Ağzı açık bir şekilde telefonu düşürdü. Ben öyle gördüm. Daha da çıkmaya da olabilir. Yanlış bilgi vermeye olabilir. Ben çünkü bir kere ya gördüm, öyle bir şey oldu bana. Evet. Ondan sonra ben pardon Miraçların orada, arkadaşlarımın orada baktım. Ondan sonra bizim bu Golden Freddy abimiz bizi öldürmeye çalışıyor. Golden Freddy gelince oyun çöküyor zaten. He, oyunda dikkatinizi çeken bir şey daha var.
Oyun çöküyor diye bir şey yok.
Kardan adam çöküyor.
Değil mi? Çökmüyor.
Oğlum oyun çöküyor lan. <coughs> Evet, Golden Freddy gelince oyun çöküyor.
Ama tabletinizin bir şey olmuyor da telefonunuza.
Aferin. Aynen.
Ya da bilgisayarınıza.
Sadece oyun çöküyor gibi. 2 gün sonra açılıyor.
Arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Öyle açılıyor ya. Ondan sonra onu bir daha açtığınızda direkt Meggle çıkıyor. Kardan adam var ya.
Ha.
İkinci bölümde kardan adam. Bu kardan adamın gizemi ne?
Ha.
Bak bu bize bir mesaj veriyor. Bak böyle diyor. I just saw friend diye bir şey.
Ne bir daha desene, İngilizce çevireyim ben.
I just saw friend. Aslında bizim Türkçe dilimizde bu ne diyor bize? Kardan adam yapsa sahne böyle bir şey diyormuş. Bak ne diyormuş biliyor musun? Kardan adam yapsa sahne diye bir şey diyor.
Bir tane yap, çevireceğim bunu.
Kardan adam yapsa sahne.
Hayır hayır. İngilizcesini söyle.
Assassin's friend.
Assassin Fure Assassin hani kardan adam yap diyor aynen. Arkadaşlar aynen öyle.
Kardan adam yapsa sahne diye ses çıkarıyor.
Sen devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu kardan adamın gizemi ne ve ne istiyor? Bu kardan adam ne yaptı? Neden bizim peşimizde? Bu ne için bizi kovalıyor?
Bu bilinmiyor galiba.
Evet. Bu kimse bilmiyor bunu.
Tamam tamam mı? Nasıl demiyorum.
Evet. Arkadaşlar. Ondan sonra hani bizim Freddy abimiz var ya.
Golden Freddy.
Freddy. Şimdi onu anlatacağım. Bizim Freddy abimizin bir tane karısı var. Tabii o da çok değişik bir oyunda. Siz ismini söylersem bulamazsınız. Öyle bir karısı var.
Söylesen gene bulurlar belki.
Ya oğlum çok zor lan.
Sen söyle.
Boş ver. Öyle ben onun oyunun içine anlatayım. Bulanlar varsa söylesin. Yorumlarda ben de ismini unuttum. Bir tane bizim Freddy'nin karısı var. Tamam. O bizim yanımıza geliyor. İkinci oyunda bir modu indiriyoruz da. Yanımıza geliyor.
Ay.
Miraç ben arkadaşımda baktım bu modu. Tabletlerinde. Söylediğim gibi. Orada baktım. Ve arkadaşlar Freddy'nin karısı şimdi Freddy'nin karısı bizi öperek öldürüyor bak.
Ha. Ha.
Böyle yanımıza geliyor, öpüyor, bizi öldürüyor.
Freddy'nin karısı mı yoksa Golden Freddy'nin karısı mı?
Freddy'nin karısı. Böyle bizi yaparak öpüyor, sonra bir bağırıyor. Bağırışı da çok değişik bak böyle.
<laughs> Tamam tamam bağırma.
Öyle bağırıyor dediğim gibi arkadaşlar.
Ah be öldük.
Bir daha bağırsın, bağırsın size söyleyeceğim.
Hayır hayır, gerek yok.
Diye bağırıyor direkt.
<laughs>
Ben onu ezberledim bağırmasını. Berat gülme, vallahi gerçek söylüyor. Öyle bir bağırıyor. Ödüm şeyime karışıyor. Arkadaşlar.
Tamam, küfür yok.
Arkadaşlar. Şey söyleyeceğim. Bunların gizemini yorumlarda bilen açıklasın. Biz de bilmez açıkçası.
Ah, çok bilmiyoruz. Biliyoruz ama ben bilmiyorum. Hiç duymuş gibi bile. Aklım. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz, iyi misiniz? 12 saniye sonra gelecek, videoyu kapatacağım.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bak, Bonnie'nin gizemi ne? Demiştim ya. Bonnie böyle maskesini falan açıyor. Bizim şey korkuyor.
Aktif var.
En çok korkuyor. Hani var ya oyunun yapımcısı. İsmini bilmiyorum. Biliyorsanız yorumlarda söyleyin. İsmini bilmediğim bir adam en çok Bonnie'yi yaparken korkmuş.
<coughs>
Çünkü Bonnie maskesini falan açıyor ya birinci oyunda.
Ha.
Bazen de maskesi çıkıp geliyor. İşte o lanetlenmiş böyle.
Arkadaşlar konuşmam bittiyse bugünlük videomuz bu kadar.
Bitti.
Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız.
Ama yorum atmayı ve kanala abone olmayı.
Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay.